Merhaba arkadaşlar, ben Cenker. Bugün Fallout 4 oynuyoruz. Geleceğini söylemiştim 30 like'da. Yanımda İlkbey var. İlkbey'in kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. CSGO videoları çekiyor. Güzel bir YouTuber. Bugün yani YouTuber olmaya çalışıyorum. Bugün sizlere kuzeniyim ben İlkbey'in. İşte bugün sizlere en büyük Fallout'taki en büyük işsizliği göstereceğim. Böyle baktığınız mı görebilirsiniz. Şöyle uzaklaşalım biraz. Gördüğünüz gibi böyle bir işsizlik yaptık. O kadar çok topladım ki dünyanın en büyük şeyini bu yapmışım. Yukarı çıkalım şimdi. Kaydettim oyunu. Şimdi size işsizliğin kralını göstereceğim. Böyle gördüğünüz gibi boş bir alan. Şuraya evler ekleyeceğim. Bunun bitmişini birazdan izleyeceksiniz. Bitmişinde görüşmek üzere. İşsizlik yani. Evet arkadaşlar, bitirdim. 1,5 saat geçti aradan. Ben de yoruldum biraz. Burada iki tane elektrik üreten şeyimiz var. Burada bir tane küçük bir elektrik üreten şeyimiz var. Burada dolaplarımız var.
Ve yanında ben varım.
Burada mesela şu evin elektriğini üreten bir şey var.
Ama açılmıyor. Yapamıyor.
Alın arkadaşlar, çalıştı. Gördüğünüz gibi çok zor bir şey değil bu. Elektrik için açalım şunu. Gördüğünüz gibi çalıştı o da. Ampulü açamıyorum şu an. Onun ampul olduğundan emin bile değilim ben.
Ampul nerede?
Gerçekten o ampul mü? Arkadaş o ampul değilmiş. Ben ampul sanıyordum onu. Vantilatör için aletmiş o. Hayret lan. Oyun ampul koymuş. Gördüğünüz gibi çalıştığımız gibi. O kadar uğraş sonucu çalışmasa bu.
O ne?
Bunun ne olduğunun farkında değilim.
Dünya mı lan o?
Heh.
Disco şeyi.
Burada bir lambamız var.
E'ye de aktivite ediyor. Niye yapmıyor bu ya?
Ve oğlum burada şey var. Görküm yani.
İçeriden ses geliyorsa kusura bakmayın.
Basalım. Ay ananın var ya. Şöyle bir yatağımız. Bir sürü her odada yatak var.
Evet. Ha ampul.
Burada gördüğünüz gibi şu an nasıl çalıştıracağım bir M mi?
Oyuna yiyecek misin?
M'ye bastım ve ne oldu?
Oyun bende bir dakika.
Oyun mu? Bana koydu.
<laughs>
Burada bir kocaman bir temiz var.
Bizim metremiz.
Selamun aleyküm. Şu an gördüğünüz gibi çalışacak birazdan zorla. Burada bir tane daha lamba var. Burada internet kafe.
İnternet kafe. <laughs>
İnternet kafe.
Açılmıyor.
Elektriğimiz pek fazla olmadığı için yeni yeni üretime geçtiği için <laughs> 38 GB RAM'i var.
Saati 10 lira. Bilgisayar çok şekil ama. GTA 5'i Ultimate'e kaldırır.
Burada da benim evim var.
Senin evin burada değil.
Benim evim lan buraya. Kendime yaptım burayı.
1, 4, 5 olsun.
5 saat uyuyacağız. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz böyle. Bölümümüzün başlığını beğendiyseniz, yani güzel bir başlık. Dünyanın en işsiz adamı olarak <laughs> o kadar uğraşla yaptım bunu.
Aşağı kat var.
Aşağı katı göstereyim yine. Aşağı katta bir sürü böyle yetimler doldurmuş gibi böyle bir sürü yatak koyduk buraya. Burada 3-5 tane yatak var. Bizim şehrimizde 5 tane insan var ha, çaktırmayın.
O çıkı belli.
Yok lan. Erkek de var. Biz elektrik üretmeye başlayacağız. Arkadaşlar geliştikçe ben size söyleyeceğim.
O bizim sevgilimiz mi?
Hayır. Bizim sevgilimiz öldü. Geliştikçe
İnşallah telif atmazsınız bu şarkıdan.
sus bir ya. Geliştikçe işte gelecek.
Bu nasıl yanıyor ya?
Bu yanıyor mu oğlum? Bu yanıyor.
Onu yapaydık lan, daha iyi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Mermimiz yok. Dur dur.
Şu adamı öldürmeden olmaz.
O adamı öldüremeyiz, o bizim arkadaşımız.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza videoyu paylaşırsanız benim yararıma inşallah beğenmişsinizdir. Bye bye.